Türkiye İstatistik Kurumu 2023 yılına ait nüfus verilerini paylaştı. Buna göre Türkiye'nin nüfusu 2022 yılına göre 92.824 kişi arttı. Türkiye'de ikamet eden nüfus 85 milyon 372 bin 377 kişi oldu. İzmir ise nüfus olarak 3. büyük şehir olmaya devam etti. İzmir'in nüfusu 4 milyon 479 bin 525 olarak açıklandı. Öte yandan İzmir'de ikamet eden yabancı nüfus sayısında azalma oldu. 2022'de 40.375 yabancı kişi İzmir'de yaşarken bu rakam 2023'te 37.776'ya indi. Ancak geçici koruma statüsündeki Suriyeli mülteciler bu sayıya dahil değil. 1 Şubat 2024 itibariyle İzmir'de 119.377 Suriyeli mülteci bulunuyor. İstanbul'un nüfusu bir önceki yıla göre 252.027 kişi azalarak 15 milyon 655 bin 924 kişi oldu. Bayburt 86.047 kişiyle en az nüfusa sahip olan il oldu.